Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bizler iyiyiz. Umarım inşallah sizler de iyisinizdir arkadaşlarım. Verdiğiniz destekler için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlarım. Abonelikleriniz ve beğenmeleriniz için ve yorumlarınız için arkadaşlarım. Şimdi sizler için bir dua tavsiyesi edeceğim. Çok aşırı yorumlar geldiği için eşlerinize ve sevgililerinize arkadaşlarım bir an önce kavuşun inşallah. Allah dualarınızı kabul etsin. Şimdi bu duayı yazacağım arkadaşlarım. Açıklama bölümüne yazacağım. Çok etkili bir duadır. Hem işinize hem eşinize yani iş konusunda da farklı bir düşünceniz, her ne muradınız varsa arkadaşlarım mutlaka bu duayı okuyun. Bu kilitlerin üstüne okuyun arkadaşlarım. Bir kere okuyun bu kilitleri. Bu kilitleri koymamın sebebi de arkadaşlarım, bu kilitlerin üstüne okuduktan sonra sevdiğiniz kişinin ismini söyleyin ve bu kilitlerle arkadaşlarım açın ismini her defasında. O bir kere okuyacaksınız, günde bir kere arkadaşlarım. Bu da 20 gün yapılacak bir dua arkadaşlarım. Bunu da unutmayın, 20 gün olduğunu. Bir kere, günde bir kere okuyacaksınız. Sevdiğiniz kişinin ismini okuyacaksınız arkadaşlarım. Bunun üstüne isimlerini her şeyde her böyle okuduktan sonra bu sevdiğiniz ismin, kişinin isimlerini okuyun bunların üstüne ve kilitleri açın arkadaşlarım. Sizden 20 güne kadar Allah nasip ederse dönüp gelecek ve sizden özür dileyecek. Her şey Allah'tan, her şey duadan. O yüzden dolayı çok talep olduğu için arkadaşlarım fallarıma yine devam edeceğim. Bunları da unutmayın. Sadece ben size bunları tavsiye etmek için bu duayı, o yüzden sizlere bu videoyu, kısa bir video yapayım dedim. Şimdi hepinize çok teşekkür ediyorum beni takip ettiğiniz için. Abone olmak isteyen arkadaşlarım abone olsun. Bildirimlerinizi de tümü yaparsanız arkadaşlarım benim bütün videolarımdan haberdar olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize iyi günler diliyorum.